Hepinize selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena modunda Ekko oynuyoruz. İlk eklenti öncünün çantası çıktı. Örs yapacağız arkadaşlar. Geldim kanka. Hop! Herif gerçekten suratıma tokat attı moruk. Şu MF'ye bir pasifi patlatabilseydik güzeldi. Hop. Bunu da aldık şöyle. Geri geliyorum. Vurdum. Öl lan artık. Adam ölmüyor. Kanka skill bekliyorum. Hayır, stun yedik. Hayır, Testo Taylan. Bu Hübey tank mı lan?
MF'yi kesiyorum ben.
Kes kanka. Bu Hübey niye bu kadar fazla canlı?
Çok tank.
Garip içer. Dinden bedenesi varmış, okey. Aa, benim köye bak. Arkadaşlar bu arada yaklaşık bir haftadır şey yapamıyorum. Biliyorsunuz. Takip edenler bilir yayınları falan. Öyle artık Hübey. Pasif patlatayım. Tamam, aldım. Nice. Çok iyi kanka VP. O yüzden ilk turlardaki skill shotlarımı çok takmıyoruz. Rica ediyorum. Thank you.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Elim oğlum bir garip geliyor şu an bilgisayar. Aha, Alistar. Ya Kasi de olur da bence Alistar daha iyi oluyor size, sence?
Yani ikisi de bir tane fazladan veriyor işte. Bu bir tur veriyor, bu da bir tur veriyor.
Yani aynen ama şöyle mesela bunda late'dekilerin diğerlerinin de turları uzayacağı için ekstradan bence daha fazla alıyoruz. Bana öyle geliyor da olabilir, bilemiyorum.
Öyle bakınca evet öyle oluyor.
Oy nesin be? Ya hak. Büyü nüfuzu mu ne diyorsun abi, ver. Hem de 22. Cho'Gath'ta lokomotif var. Oy oğlum bu herif ne olacak lan late'de? Alistar da çıktı. Bunu inşallah sonunda sıkıntısız döveriz. Hayır bir dur yavrum dur. Bir dur evladım dur artık. Bırak beni. Kanka can alıyorum. Ay. Geri stun'a giriyordum az kaldı. Tamam. Stun yediler. Uf. Çok iyi, bir daha pasif patlattım. Bu Briar bana atlayacak. Beni kolluyor şu an.
Vurdum bayağı bu Cho'Gath'a.
Kanka Briar bir geldi üstüme. Vurdum pasifi.
Ben de vurdum pasifi.
Kaçıyorum.
Ölecek mi?
Hadi. Bırak lan beni Cho'Gath. Kanka çoğu beni kesti de. Briar ölmedi değil mi? O biraz tatsız olmuş. Alan inşallah hızlı kapanmaz. İyisin. Aman oğlum patlangacınıza. Oy, docu kes. Nesin lan? Bunu kestik ya direkt. Ben bu çıktı. W koydum. Dikkat et.
Ben W koyacağım.
W geldi.
Öldü.
Oy fena. Okey. Başladı bizim mesai. İnfilak var. Zindelik var. Gargoyle var. Riziko için deneyebilirim. Ejder falan için deneyebilirim. Bir deneyelim bakalım. Kraliçenin tacı. Dursun. Zindelik aslında iyi olabilir ya.
Yüzdelik bufflıyor ya, bilemedim. İnfilakla uğraşmayacağım hiç. Kraliçeyi de rolleyelim abi. Tırpan. Ateş bas. Tırpan, acı, ateş bas, zindelik. Ama şimdi late'de tek atarız gibi. Tırpan iyi olur ya. Bilemedim, tank da çok. Tırpan alacağım ya.
Tırpan bir de koşturuyor seni çok fazla. Senin kartla bir de pasiften koşuyor.
Değil mi? Aynen öyle. Galio Ezreal. O Galio'da kara delik var. Kışkırtıp içine sallar gibi. Ama Ezreal köyü yedi. Ezreal'a geleceğim. Oy, Galio'ya ibretlik bir pazar. E oğlum artık Ezreal. Hadi da, ulti denk gel artık. Tamam, oturdular. Ezreal ölsün. Tamam, bir dakika dur. Bırak la beni birader. Yapma la onu. Yapma onu. Bırak bırak bırak. Tamam. Yetti Memmoğlu. Aşağıdaki can çıkmış olsaydı da aynı hızlıdan alırdım ama. Tamam, problem yok. Ulti git, dön buraya ulti. Ulti gelecek de ben göreceğim abi. W koydum, geliyor. Kışkırtma artık bu çocuk. Öl lan. <laughs> Ama ölmüyor lan.
Hala çok tank.
Enti ya. Güzel oynadık bence burayı. Arkadaşlar sponsorumuz Hesap.com.tr ile sizler de LoL RP'lerinizi daha uygun fiyatlı ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Hem TR için hem de West için uygun fiyatlı RP'ler bulunmakta. Eğer sitede kayıtlı değilseniz aşağıdaki linkten kayıt olduktan sonra sitede bulunan çekilişlerden de faydalanmayı unutmayın. Siteye geliyorsunuz, ekranda herhangi bir yayıncıyı takip ettikten sonra çekilişe katıl demeniz yeterli. Arkadaşlar sitede sadece LoL değil diğer oyunlarında bir sürü ürünü var. Onlara da göz atmayı unutmayın. İyi seyirler. Abi biz bu tur niye dövüşmüyoruz abi? FF'lemişler.
Verdiler.
Okey. Free gold severiz. Erken oyunda iyi oldu aslında FF'lemeleri. Atiklik alalım. Bir atiklik alalım. İki rastgele yetenek gücü kudret güzel. Tam bir atiklik daha geldi. Onun full atiklik geliyor lan. <laughs> Bak şimdi vuruşa bak. 7 örsüm. Bakalım eklentide ne gelecek. Bana şimdi katliam vakti süratli acayip kötülük. Acayip gibi ya ama şunda da uçarım. Çünkü 500 yetenek hızı yapsak 750 hareket hızı verir bana. Bunu mu yapsam ya? Keyifli olabilir.
O olabilir ya.
Ha, bunu aldım ya.
Hala kötülükten kötü değil mi şu an?
Acayip kötülük.
Kaç kötü sen?
Aynen, çok iyi değil. Fazla AP vermez zaten. Alt üstü 100 AP alırız. Değmez. Şuna bak, şu an bile 469. <laughs> Hayal ettim, hayal ettim artık. Ah be, değseydi. Güzel. Valla nasıl lan? Ben vurdum. Bana nasıl düştü oğlum? Arkada can var, al istiyorsan. Ben de şuraya bir ulti yapıştıracağım. Üf. Üf. Bombayı kes. Ne oluyor oğlum? Seni kuleye vuracak da. İyi vuramadı. Kanka şu canı alıp geliyorum. Diren orada azıcık. Geliyorum. Tamam, tuttum onu. Vur canı, vur canı, vur canı. Tuttum. Kaç. Aşağıdan çıktı mı diyeceğim de yok herhalde şu an. Tamam, bunu devirdik. İyi, nesin be. Stun yedi bir daha. Güzel güzel, dur. Bir dakika halledeceğiz. Lan nereye gitti? Çağrı uçtu gitti. Ya vurma oradan be.
Bu adam ne kadar çok vuruyor ya. Ha, bu adam W şeyi varmış.
Oğlum ben de anlamadım ki ya. Bir de benim ulti şurada gözüküyordu. Bir anda şuraya gitti.
Çok hızlısın çünkü.
<laughs> Şimdi örs alma zamanı. Hadi bakayım. Aldım. Sen can alayım ya. Çok lazım olacak. İki rastgele. Büyü nüfusu bile çok iyi. Ha, kritik alsam mı acaba ya? Düz vuruşlarımla E ile falan iş yapar mı ki? Deneyelim. Yetenek hızı ver abi. 11 örs oldu. Bir sonrakini inşallah açacağız.
Karaktere buraya sağ tık sola tıklayınca bakıyor sadece oraya doğru.
O niye öyle oldu ya? Değiştirdiler mi?
Buraya duvar çektim Q'yle.
Abi sadece bizde mi böyle bu? Ha.
Herkese böyle. <laughs> Orada Q'lerim var benim şu an. Ama gözükmüyorlar.
<laughs> Doldurdum buraya.
Evet.
<laughs> O da iyi. Oğlum tüm fantastik şeyleri bizim ekip yapıyor ya.
Malzahar çek kılıcını var.
Okey, ulti artık çıkayım. Oh, bak geliyorum kanka, kaç. Eyvah. Alacaksan al al, ultim geldi benim. Malzahar'ın ultisi yok değil mi şu an? Oğlum bu ne? Güzel vuracağım da. Hasar yok ki şu an. Hayır, ne alaka lan? O kadar uzun susturma mı olur oğlum? Kanka beni bir susturdu. Bu kadar uzun susturma olamaz ya. Tövbe. Aha. Şans geldi, güzel. Hareket hızı da geldi de bunu al. Bunu alırsam uçarım ama şans daha önemli arkadaşlar. Örsle. 35 yetenek hızı 2 rastgeleden atiklik kritik vuruş, okey. Yine iyi geldi yani yetenek hızı. Oğlum biri daha FF verdi. Ne oluyor? Alistar seçtik diye mi böyle oldu?
Ya buradan kimse geçemiyor. <laughs> MF şuraya geldi geri gidiyor. AP'm çok az ya. Gerçi her şeyim az şu anda. Bir saldırı hızı yetenek hızı çıkıyor bana anlamadığım şekilde sadece. Çık bakayım ortaya bir Kha'Zix kardeş. Kaçtı ya.
Masa kaçıyor yakıyor ya.
Hı hı. Sen bunu al ben üstü alayım. Al al oraya. Geliyor. Çık bakayım ortaya kara, kara böcük. Oğlum bunun saniyesi kaç? Geri gelirim ultiyle falan. Sıkıntı yok.
Hasar demiyor ki.
Lavuk damage de yemiyor. Gece pelerini var. Canları bizim toplamamız lazım. Yoksa alamayız. Ben late'de ulti multi bir şey yaparım ya. Kaçacağım. Kha'Zix hadi kovala. Moruk seni. Onun yemesi benden daha hızlı yanar diye düşünüyorum inşallah. Oğlum bunun ulti niye sınırsız lan? Bir bokluk var bu işte de ben çözemedim hocam. Bir de adam combo break oluyor. Ne alaka değil mi? Durdurulamaz ulti okey. Bir ulti. Hadi be. Ha kazanmışız lan tamam pardon <laughs> pardon.
Kazandı ya.
Bir an alamadık sandım biliyor musun? Ya Kha'Zix. Bunlar Zhonya Monya alır şimdi. Bizi alamadıkları için.
Biz de alırız.
Aynen öyle biz de alırız.
Ben de alırım.
<laughs> Güzel talon geldi. Gelenlere bak. Oğlum hangisi lan seçemiyorum. Ha şimdi.
4 nitelik geldi bana ya.
Şimdi bölüm sonunu alsam büyük ihtimal beni ortada döverler. Hemen çıkarım. Çok bir etkisi olmaz gibi geliyor. Oğlum bu da geldi lan. Abi istesem gelmez bunlar ha. Dev katilini alayım ya bence.
Daha da hızlı koşacak.
Değil mi? Değil mi? Uçak <laughs> yarışa. Hadi bismillah aldık.
Oh ne kadar.
Şu an çok fantastik bir şey oldum ha. 581 hareket hızı diyor.
Ay 150'lik gelmedi değil mi?
Yok gelmedi.
O gelse biraz daha artacak.
Üf, ondan sonra uçacağız zaten. Değil mi? Koşuma bak. <laughs> Oğlum ateş bazı keşke alsaymışım ha. Parıl parıl gezerdim. Golden Ekko. Abi şu korkutmana tüküreyim senin. Kanka ben patlayacağım. PP ile dodge'layamam. Bunu diyecektim ki o girdi ya. Bir vurdum kaçtım ama. Ay yana gitti o. Ben şurada öleyim bari ölüyorsam dur. Hadi W. Hadi lan. Heh.
Ne?
Var da bu var.
Adam stun yiyip vurdu bana. Neyse bunları alırız. Benim mistik gelsin çözeriz. Kanka şimdi örsü aldım artık vermelisin Riot. Vakti geldi bence. Yoksa biz dara düşeceğiz. Haberin olsun. 64. Bence okeydir ya. 64 alıyorum. Yapıştırdık arkadaşlar. 20 yetenek hızı. Okey. Hoşa bak. Geliyorum. 1100 hareket hızı ne lan? Bir daha koydum şöyle. Oğlum harbi uçuyorum ha. Ve skill'lerim neredeyse sınırsız arkadaşlar. Cho'Gath'ın eriyişi gördünüz. <laughs> Kanka double atacağım altına yine. Ha. Buna bir ulti patlatayım ya. Bir hasar yesin. O ne lan? Aldım canı. What?
Has saldırdım ben seni.
<laughs> VP kanka. Oğlum uçuyorum lan. Büyü nüfuzu yapıştırıyorum. Of mis gibi oldu. Kudret. AP veren ne varsa alacağız ya da yetenek hızı. 19 yetenek hızını alacağım. Saldırı hızı da olur da. Bu da full çıkmış lan. Ver ya. Full çıkmış. Boşa gitmez. Can zırh. Okey. Oğlum <laughs> 1300 lan hareket hızı. Ayıcığı keselim önce kanka. Oha ayıcığın 7 hasara bak. Bir daha stun. Bir daha stun bitene kadar bir stun daha git. <laughs> La dur ayı dur. Kaç sen biraz. <laughs> Oğlum bu ne? Kaybol. Anahtar rün sihirbazı. Semavi beden. Rolledim bir. Aha kanun kaçağı geldi. <laughs> Ne oluyor oğlum? Benim vuruşa bak. Lavuk vuruşu atıyoruz ya. Oha. Nasılım?
O kayıt atıyor.
Bak bak. Bu ne la?
Orman hareketinin sabit neye çıkıyor? Cep telefonu çalışınca.
<laughs> Aa dur örs almayı unuttuk lan. Dur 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 dur. 14 büyü nüfuzu güzel. 310 hareket hızı. Yetenek hızım var. 753 sabit hareket hızı. Uçuyorum ben bunlara. Kardeşlere şöyle bir ultileyeceğim. Sana gelmesin onun ulti. Hatta ben canları toplayayım 2 saniye. Diyeceğim sen birini dövmüşsün. Ne haber MP?
Kaçabileceğini sanıyor zaten.
<laughs> Efe. Kardeşim hızlısın ama. Ben hızın ta kendisiyim güzel kardeşim. Tamam onu kestik. Hadi MF vur oğlum. <laughs> Oğlum yarı uçağıyız ya. Hadi beni yakala kanka. Yarışıyoruz. Hop. <laughs> Ultiyle. Kardeşim. <laughs> Oğlum bu ne ya? Saçma bir ekko oldu. Bu arada örslerden şans kristali yerine hareket hızını alsaymışım. Acaba nasıl olurdu? Çok merak ettim. İyice boyum da küçülecekti ya.
<laughs> Belki de gelir bir daha.
Bir daha gelirse alacağım. Direkt alacağım. Evet. Örs yapıştırmasyon. 30 AP. 2 rastgele var. 50 AP var. 2 rastgele alayım ya. Yetenek gücü, saldırı gücü. Okey. Daha iyi oldu. Büyü nüfuzu. Büyü nüfuzu. AP. Okey.
Bu adama çok iyi gelmiş. Bir de bu gelmiş. Daha da kayboluyor adam.
Evet bu arada ya. Bu nasıl akmış bu? Anlamadım. Lavuk zaten ultiyi kullanırken bayağı bir kaçıyor. Ondan sonra şunu basıyor. Ulti geri doluyor. Sınırsız görünmez anasını satayım. Baktım Zhonya'sı hala yok. Hala alırız. Ha, vuracağım vuracağım kaçacağım en kötü ya. Vurdurtmayacağım kendime. Bekle bir ulti yolumuza bakarız. Aynen Kha'Zix. Aynen güzel kardeşim. Öncünün çantasını da Oo baksana. Pasif pasif. <laughs> Canları toplayıp geliyorum ben. Ona hiçbir şey vermeyeceğim.
<laughs> Elinden çalıp kaçıyor.
Kha'Zix. <laughs> Kha'Zix'in ekmeğini çalıyoruz arkadaşlar. Bak. <laughs> Lavuk Reno'yu stekliyor ya. Vurdurtmayalım bence. Aslında biraz vurayım dur bakayım. Ne kadar vurabileceğim. Derken ben daha çok yiyorum lan. Yok kanka bundan kaçacağız gibi mecbur. Canı aldım hemen gidiyorum. Diğerini de alıp geliyorum. Aa onu almış lavuk. <laughs> Oğlum bu ne? Ne oluyor? W atıp atıp duracağım da. Bu çok yakıyor ya. Reno'yucusu da bayağı vuruyor Yuumi'nin. Ultim gitti. Sıçtık Cafer. Lan. Aa aldım. <laughs> Arkadaşlar biliyorum çoğunuz bu şekilde izliyorsunuz ama bir like atıp abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun, iyi seyirler. Bütün canlara koşuyorum arası satayım. Şimdi örs alacağım. İki rastgele. Abi cam boyut sıvışma mutlak sömürü. Abi şurada bir hareketi niye vermedi Riot? Mutlak alayım. 50 AP güzel. 50 AP daha o da güzel.
Kritiği alayım fullensin. Yetenek hızı abi. Okeydir. Yuumi Zhonya almış mı? Bize de şart oldu kanka o zaman. Aslında bunlara bir el verip diğerlerini dövüp sonra bunları mı dövsek diye düşünüyorum da bilemedim. Yok ya neyse. Okey. Aynen. Oğlum adamın ultiden hızlı koşuyordum. Onu fark ettin mi? Aha baba kaldı burada. Hayır. Hayır dur kardeşim dur. Oğlum bu ne can çalma. Kanka dikkat et sen. Bu lavuk fazla can çalıyor. Bir de diğeri beni yerse problem. Gerçi ben niye TP'ye giriyorum? Daha hızlı koşuyorum. Lan nasıl tutmadı ona? Ben bunu kestim. Oğlum çarı zapt edemiyorum pasif açılınca. Ike'da W basmış uçuyormuş gibi oluyor. Aman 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 <laughs> derken VP kanka. Öncü kaç vurmuş? Oo bu tur 10K. Bu ne oğlum?
Cana göre vuruyor. Canın çok, çok fazlaydı.
<laughs> Evet. Zhonya alalım mı? Ne diyorsun? Bence bir sonraki tura alabiliriz bu tur.
Aynen o.
Şey yapalım.
Evet şu an bir deneyelim ben.
Hı hı. Örsleri çaktım. 22'de şuradan şey alalım. Bir tane de kırılmaz alayım. O kadar hızlıyım ki alan sonunda mesela cana koşuyorum ya. Alan damage atamadan canım geri doluyor. Baksana vuruşa. Bu ne la? Her vuruşum bu arada PK Plus vuruyor ha. Açma. Şu an buna düz vuruş atarak bile kesebileceğimi düşünüyorum. Deneyelim mi?
Deneyelim.
Hadi deneyek. Nerede bu lavuk? Bak ya yiyor yiyor bu. Damage yiyor. Çık lan dışarı. Görebildiğimiz sürece vurabiliyoruz. Canı aldım hemen. Hadi çık oğlum ortaya. Bak düz vuruş atıyorum. Arada E de atayım mı?
Çıkamıyor bu arada senin W'den. Bak şey yedi.
Evet. <laughs> Oğlum. Bak bak. Hadi. Hadi Kha'Zix. Haydi oğlum. Ha ultimiz var. Damage yiyor bayağı ya bu arada. Görünmez olmasa çok kolay ölecek.
Sen o zaman E atsana buna.
Kanka az daha şuraya gelirse R'yi koyacağım kafasına. Yedi mi lan R'yi? Ha yemiş. Kha'Zix. Onu kesmeyelim bence ya. Verelim bence eli. Gel çıkalım.
Alandan yemeyip şey mi yapsak diyeceğim de neyse önemli değil ya. <laughs> Zhonya'ya gerek var mı bilmiyorum da. Kanka ayakkabının yerine istersen koy. Ne olur ne olmaz diye düşünüyorum. Ya da ben mi alayım? Lan oğlum FF mi verdiler?
Hep attılar.
Yapmayın be. Kaç horse daha alabiliyordum? Okey, okey abi. Arkadaşlar FF verdiler. Vermeseler de bir tur daha şey yapacaktık ama olsun. De hasar tablosuna bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 109K hasar vurmuşuz. Gerçekten kılçıksız bir maç oldu. Zaten şunların üst üste gelmesi bizim uçmamız falan acayip iyi denk geldi. Bir de tanklanana bakıyorum. O kardeşim fenasın. Burak 95K tanklamış. Gayet iyiydi. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.